Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Londra'dan selamlar, sevgiler. Arkadaşlar şimdi ben size Dante ile başlayarak bütün çiçeklerimi göstereceğim. Menekşelerimi de göstereceğim burada yetiştirdiğim. Dante kalk kızım, kalk. Dante yüzünü göster. Şşt, gel. Dante. Hiç benim yanımdan gitmeye. Kızım, kızım, gel. Gel kızım. Uykun mu geldi senin? Fazla rahatsız etmeyeyim. Biraz büyük bir köpeğimiz bizim bu. Çok tatlıdır, çok. Uykusu gelmiş. Ben videomu çekmeye devam edeyim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi güzel çiçeklerimi göstereceğim. Burada yetiştirdiğim menekşelerimi göstereceğim size. Burada da devam ediyorum menekşe yetiştirmeye. Şimdi bu güzel çiçekten başlamak istedim. Arkadaşlar bu o kadar güzel bir çiçek ki. Şöyle daha döndürsem daha mı güzel olacak? Yok, şöyle. Yaprakları yeşil, parlak, çok güzel bir ağzım menekşeye alışmış. Çok güzel yeşillik, böyle sarkan bir çiçek. Gelinimin çiçeği bu. Bir de saksısı benim çok hoşuma gitti. Bulsaydım bundan bir tane alacaktım. Çok güzel bir saksı. Burada zaten saksı cenneti Londra. Ya da İngiltere daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar diğer çiçekleri göstereceğim. Menekşeleri göstereceğim. Demin de söylediğim gibi. Burada güzel bir çiçeğimiz daha var. Geçen sene de ben İngiltere'ye gelmiştim. Bunun yaprakları böyle çizgili çizgiliydi. Çok güzel bir çiçekti bu. Ama çizgileri gitmiş. Sadece yaprakları kalmış. Böyle beyaz çizgileri vardı. Çok güzel bir çiçekti bu. Bunun saksısı da bir harika.
Burada güzel bir çiçek daha var. Onu da göstereceğim size. Bu alpaka hayvanı. Onun saksısını yapmışlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bunun yaprakları benim çok hoşuma giden bir bitki. Bakar mısınız? Ne kadar güzel yaprakları var. Böyle kötü yapraklarını alıyorum arada. Bu geçen de gösterdiğim orkide. Çok güzel açtı, çok. Biraz da susamış. Ben buna birazdan su vermem lazım. Gördüğünüz gibi kökler beyazlaşmış. Buna su vermem gerekiyor. Çiçeği çok güzel. Bu mini orkide. Camın önünde o kadar güzel, keyfi yerindeki. Burada antoryumu var. Gelinimin çok güzel. Biraz da güneş almadığı için antoryumun rengi böyle olmuş. Şöyle göstereyim. Fazla güneş yok biliyorsunuz İngiltere'de. Bu da çok az güneş aldığı için biraz böyle keyfi kaçık. Ama gayet de güzel, sağlıklı görünüyor. En azından hiç sararma yok etrafında. Saksısı da böyle şeyden, bezden bir sepet. Harika bir şey. Şuna bir bakın arkadaşlar. Bu o kadar güzel bir çiçek ki. Şöyle göstereyim. Böyle saksıyı tamamen saran bir bitki. Benim de çok hoşuma gitti. Bunlardan bir iki dal alıp ilk önce gösterdiğim çiçekten de aldım bir iki dal. Bundan da aldım. Türkiye'ye götürüp orada yerli yetiştirmeyi düşünüyorum inşallah. Şu kaktüsü yeni aldım. Çok güzel bu yılan kaktüsü dediğimiz bizim Türkiye'de. Bende var ama gene bunu görünce dayanamadım. Çok gür çıkmış. Vitaminini nasıl verdilerse bakar mısınız ne kadar güzel. Bu saksıya da gayet güzel uydu. Burada gelinimin böyle kaktüsleri var. Onları göstereceğim size.
Şunlara bir bakar mısınız ne kadar güzel. Biraz susamışlar, su verdim ama fazla su vermek istemiyorum. Kaktüsler biliyorsunuz fazla suyu sevmiyorlar. Bu çok güzel bir sukulent. Bakar mısınız parlaklığına? Çok güzel susamış biraz da. Su vermem lazım. Bu aslında mavi bir, sanki maviye çalan bir kaktüs. Benim de var Bursa'da. Ama o kadar çok uzuyor ki süt ağacı gibi oluyor bu. Bakar mısınız? Gayet sağlıklı. Bunların ikisi de aynı. Bunların saksıları çok hoşuma gittiği için sizden paylaşmak istedim. Bakar mısınız ne kadar güzeller. Şimdi menekşelerimi göstereceğim size. Burada bir tane de şey var. Bu aşk merdiveni dediğimiz bitkiden var. Bu çok güzel, değişik bir aşk merdiveni. Normalinden çok farklı. Çok hoşuma gitti. Susamış çok. Demin su verdim. Gayet sağlıklı. Bir de mutfakta durduğu için o kadar güzel şey oldu ki, olmuş ki yani. Coşmuş. Şu aslında bebek olduğu için fazla ilgilenemiyor. Şu kuru yapraklarını alsa çok daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar bunları biliyorsunuz burada diktim. Beraber ilk geldiğimde dikmiştim. Böyle bir kaba, hemen iki parmak enlerindeki bir kaba diktim. Bu beyaz yapraklı menekşem. Birkaç tane var içinde. Bunları nasıl götüreceğim giderken bilmiyorum. Gayet güzel tuttu. İngiltere'de de pek menekşe yok. Bunları bulduğum zaman alıyorum işte. Bunu da aldım. İşte bir de şimdi gitmek zorundayım. Bunları nasıl götüreceğim bilmiyorum. Bakar mısınız rengine?
Çok güzel. 5 poundmuş. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. İngiltere'den selamlar, sevgiler. Hoşçakalın.